Bir maymun varmış, iki tavşan varmış, üç kelebek, e, e. Of, her defasında unutuyorum. Birinin bir sorunu var galiba. Parmak oyunlarını unutuyorum. O zaman sen de ekrana gözünü çevir ve sıradaki parmak oyununu izle. Hmm, harika bir fikir. Teşekkür ederim. Haydi izleyelim.
Uykudan önce. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Delindi papucumun altı. Yedi, sekiz, dokuz, on. Açıldı televizyon. Çıkıt, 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 çıkıt. Has çizgi film çok komikti. <laughs> Hasta çok üzdü beni. <laughs> Maymunlar çok ilginçti. Ne yazık ki uykum geldi. Haydi size iyi geceler. Yatağım beni bekler.
Şimdi tekrar ediyoruz. Hazır mıyız?
Uykudan önce. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Delindi papucumun altı. Yedi, sekiz, dokuz, on. Açıldı televizyon. Çıkıt, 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 çıkıt. Has çizgi film çok komikti. <laughs> Hasta çok üzdü beni. <laughs> Maymunlar çok ilginçti. Ne yazık ki uykum geldi. Haydi size iyi geceler. Yatağım beni bekler.
Bir sonraki videoda ne var acaba? Ay bilmem. İzleyelim de görelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.